Ürünlerini lisanslı depoya teslim eden üreticiler bu ürünleri el üst kapsamında sattıklarında yüzde iki stopaj ve yüzde iki S G K prim kesintisinden muaf tutulmaktadır. Bu ciddi bir rakam. Üreticiler açısından da çok önemli. Yine ürünlerini lisanslı depoya teslim edip satmadan orada üç ay, beş ay, altı ay muhafaza eden, stoklayan üreticilerimize de depo kirasının altı T L'si bakanlığımız tarafından karşılanmaktadır. Bu da çok ciddi bir destektir. Yine lisanslı depoya ürününü teslim etmek üzere getiren üretici yetkili sınıflandırıcı tarafından analize tabi tutulmaktadır. Bu analizin de belli bir ücreti vardır. Bu ücretin yirmi beş T L'sini de yine bakanlığımız destekleri karşılamaktadır. Lisanslı depoya teslim ederek, e, ürünlerini muhafaza eden üreticilerimize ton başı yirmi beş T L, maksimum yedi yüz elli T L'ye geçmemek üzere nakliye desteği verilmektedir. Bu verilen destekleri ve teşvikleri üst üste koyduğumuzda lisanslı depoculuk sisteminde yaklaşık yüzde altı, yüzde yedi oranında bir, e, gelir fazlalığı vardır. Diğer kesimlere göre daha fazla gelir elde etmektedir. En büyük avantajlardan bir tanesi de lisanslı depoya ürün teslim eden üreticilerimiz Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerinden el üst bedelinin yüzde yetmiş beşi kadar dokuz ay vadeli sıfır faizli kredi kullanabilmektedir.